Merhaba arkadaşlar, Bekar Oyuncu'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber bir tane PvP serverında oynayacağız. PvP server. Bazı kişiler hile ama umurumda değil. Ben hemen görüntü ayarlarını kısıyorum biraz. Aşağı atlıyorum. PvP'de çok kötüyüm. Aşırı kötüyüm. Ben şuraya gidip beleş kill alacağım. İşte bir. İkiniz de ölün. Sen de öl. Sen de öl. Ölür müsün? Ölür müsün? Cidden mi lan? Gel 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 gel. Aha kendimi yaktım. Ah! Makroyu açtım. Den za mal alo easy easy for me. Ama ben onu alamıyorum. Elmayı bana verir misiniz? Give me elma. Sol. Slash. Ne lan? Ha, süper. Minecraft oynamıyorum ki. <laughs> Bilmiyorum hiçbir şeyi. Ben sadece plugin kuruyorum. Plugin yapıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Aa, şansa var. Şimdi sunucu by Çılgın. Çılgın mısın? Paralı admin, seri katil, paralı admin, modnik. 10 kişilik, ay 4 kişilik serverda kim paralı admin olur ki? Golden Banner. Gold Banner. Her hafta 6 Diamond Twitch, her hafta serverdan gold alana <laughs> bir ay 5 TL, 2 ay 7 TL, bir ay 10. Neyse. Server'ın son ay videonun sonunda server ile ilgili yorumlarımı yapacağım. Bu arada ben bu adamı keseceğim makro açıp. Şerefsiz gel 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 gel. Gel lan teke tek. Ben seni keserim ki. Sen beni kesemezsin kardeş. Bak bak. Aslında kimin altına yapıyorum lan onu? Sağ. <laughs> TR server temsili. Oğlum bak yazı yazıyordum. Oradan çıkacağım ki. Deli olay işsiz. Bekle sen biraz daha takip et beni. Aa bu chest'i ne al?
Aha şimdi sıçtım. Ah be, yine kesiyordum. Aha. Respawn diyelim. Belki ben o adamı keseceğim. Ben o adamı keseceğim. Ben sen kimsin de bana şekil yapıyorsun? Ya sen kimsin? Abi. Lan öldüm. Zikzak. Ah. Za. Za. Bir daha za. Uhu. Ya bugün vermeyeyim. Welcome to Nether. Nether, Nether, Nether. Ama ne? Demir mi o? Quartz. Peki pek. Gel lan gel, biz seninle kavgalıyız. Gel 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 gel. Ne oldu lan, ne oldu, ne oldu? Aha! Abi sağ tığa basacağım diye. Bekle. Taş ben seni ölüm pahasına kovalayacağım ama. Aha yine yandım. Sağ kendini de yaktı. Aha ben yine yandım. Za. Abi o elmayı ben alsam ölüyordum. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu soruyla ilgili yorumlarımı yapayım. Bence server toplam kaçmış? 26 kişilik bir server ve 2 kişi paralı adminlik almış. Bu arada premium server, yani sadece premium kullanıcılar girebiliyor. Bak. 1 vs 1 yapacak adam var mı? <laughs> Var mı bana ya bakalım. Yapacaktım insan ben yazdım tabii. Bittin oğlum sen. Sen hayatının hatasını yaptın bunu.
Kardeş sen bittin. Sen bana satmakla hayatının hatasını yaptın. Orada bana böyle ok sallama. Ben makroyu açıp sana dalarım. Orada bu videoyu izleyen... Aha! Ha tamam, öldüğüm an bu andır. Hayır. Hayır lan. Oha öldüm. Kaç bekle 2 saniye de canım kullansın. Onun. Oo, oo. Aha atladım ben oradan. Oha abi bu adamda hile var. Hacker. Hile olmalı. Aha. İşte öldüm an. Aha bu andır. Buradan kaçarsam ben ölmem daha. Aha işte şu. <laughs> Bunu da yemeyeyim. Aha. <laughs> Aa round 2'de mi var? Bekle ben sen. Kılıcım yok. Kılıç yok. Alma. Lan kılıcım yok. Ben AFK. Nereden çıkarım ki? Za şuradan çıkarım. Neyse arkadaşlar. Ben buraya ya şey yaparım ya da üşenirim. Server bence admin fiyatları biraz pahalı ama güzel bir dünya, güzel bir server. Bütün artarsa ve hilelere karşı daha iyi bir koruma sağlarlarsa bence bu server tutabilir. Bu server'a puanım 10 üzerinden 8. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.